Değerli takipçim, değerli Yengeç Burcu'm hoş geldin. on yedi yirmi üç Nisan arası haftalık kahve bakımını yapıyorum. Niyetimizi tutalım. Beğenen, yorum yapan tüm takipçilerime niyetlidir. Evet. Hane içinde senin için dua eden bir kadın var. Senin için sürekli dua ediyor. Bu kişinin değerini bilmelisin. Burada böyle sanki bir palmiye ağacına benzer bir ağaç çıkmış. Palmiye gibi. Yani hayatına sakinlik ve huzur geliyor. Huzur. Sakinlik ve huzur geliyor hayatına. Arkadaş ortamında da böyle yeni bir döneme giriyorsun. Dostlukların, arkadaşlıkların sağlam olacak. Çok iyi niyetli ve duygusal birisin. Yani aşk hayatın olsun, iş hayatın olsun fark etmiyor. Mantığından ziyade duygularınla yön veriyorsun her şeyi. Ve sevgi de senin için çok önemli duygulardan biridir her zaman. İki tane kısa yolun gözüküyor. Böyle bir ay içinde iki kısa yolculuk yapabilirsin.
Yollardan biri açık, diğeri kapalı gözüküyor. İş hayatınızla ilgili bu yollar. Kapalı yolun açılması için bir süre daha savaşmalısın. Engelleri aşmalısın. Yani iki yolun sonu da aydınlık pırıl pırıl çıkmış. Kariyerinle ilgili başarıların da çok yakın. Ettiğiniz dualar kabul oluyor. Fincanın dibinde böyle dibine doğru bir M N harfleri çıkmış. Böyle kafanı kurcalayan eski anıların var. Geçmişi bırakıp geleceğe odaklanman gerek. Burada bir de üç rakamını görüyorum. Bekar yengeç burçları için üçlü vadede bir kişiyle tanışabilirsiniz. Yani bu kişi böyle ciddi düşünen bir kişi olacak ve senin için elinden geleni yapacak gözüküyor. Yani sizin duygularınızı okuyacak ve size ona göre davranacak. Değerinizi bilecek. Önümüzdeki dönemlerde enerji düşüklüğüne ve göze nazara dikkat etmelisin bunun için. Bol bol dua et. İhmal etme. Evet, evli olanlar içinse uzun zamandır süre gelen anlaşmazlıklar yerini ufak tefek sorunlara bırakmış gözüküyor. Yani kısa bir süre sonra da tamamen bitiyor. Yani sadece burada almanız gereken dersi öğrenmelisiniz. Yani siz bu dersi öğrendikçe, bilincine vardıkça her şey daha da iyiye doğru gidecek. Evet. Güzel çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Dileklerinizi tutabilirsiniz.
Evet, dileğiniz de iki parça şeklinde oluyor gibi. Sabaha baktığımda böyle hane kapısına gelen bir mektup var. Beyaz bir mektup, yani temiz. Bu da hayırlı haberleri ve bol kazancı işaret ediyor. İş hayatınızla ilgili beklediğiniz bir haber var. Ve bu haber geliyor gibi çıkmış. Yani böyle önümüzdeki haftadan itibaren güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Yani şurada da şöyle sanki bir arkadaş ortamıyla beraber bir yemeğe mi gidiyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz. Evet, bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.